Anafilaktik şokta neden izotonik takarız? Bunu konuşalım. Anafilaktik şok tablolarında hastaya beş yüz cc izotonik takmamız gerekiyor. Peki neden? Anafilaktik şoklarda vazodilatasyon olur, yani damarlar genişler ve damar geçirgenliği artar. Bunun sonucunda karşımıza iki durum çıkar. bir. Kan basıncı düşer, yani hipotansiyon. iki. Hacim kaybı olur. Vazodilatasyon nedeniyle kanın damar duvarına yapacağı basınç azalacağı için dolayısıyla kan basıncı düşer, yani hipotansiyon olur. Bu da organların yeterli perfüzyonunu engeller. Artan damar geçirgenliği ise damar içindeki sıvının çevre dokulara kaçması neden olur. Bu da efektif dolaşan kan hacmini azaltır. Yani bizim için kanın sadece vücutta olması yeterli değildir. Damar içinde olması gerekir. Peki izotonik kullanırken temel hedeflerimiz nelerdir? bir. Kan hacmini arttırmak. iki. Dokuların perfüzyonunu desteklemek. üç. Doğrudan ya da dolaylı olaraktan hipotansiyonu engellemek. Yani anafilaktik şoklarda izotonik kullanarak dolaşım hacmini yerine koyarak kan basıncı arttırmayı, şok tablosunu tersine çevirmeyi ve organ perfüzyonunu sağlamaya çalışıyoruz. Anafilaktik şokta niçin izotonik kullanıyoruz sorusunun cevabını bu şekilde açıklayabiliriz.